İyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzu çekmek üzere huzura geldik. Öncelikle hemen söyleyeyim başında videonun, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi gündem oldukça hareketli. Sizler de takip ediyorsunuz. Birkaç başlık altında dönüyor gündem. Ama tabii ki bunlar sıradan başlıklar, oldukça önemli başlıklar. Şimdi Cumhur İttifakı bildiğiniz gibi farklı bir açılım yaptı ve işte beş benzemez, altı benzemez dediği, işte masanın altında işte terörist aradığı falan bir ortamdan bir anda kendisi geldi. Böyle yedi sekiz partili bir koalisyonun, ittifakın içine düşüverdi. Tabii bu da ittifaka katılan partilerin kimliği açısından bakıldığında siyasette tartışılır durumda şu anda. Öncelikli olarak bunu ifade edeyim. Bir başka önemli başlık Muharrem İnce'nin adaylığı. Bildiğiniz gibi parti içinde bir oylama yapıldı. Muharrem İnce aday gösterildi. O da Cumhurbaşkanı adaylığını bir anlamda açıklamış oldu. Bunun üzerinde söylenen sözler var. Yapılan yorumlar var. Muharrem İnce'nin kendi açıklamaları var. İşte devam edecek mi, etmeyecek mi? Bütün bunları konuşacağız. Bunun dışında AFAD var, Kızılay var. Hala skandalları bitmek bilmiyor bir türlü. Skandal üstüne skandal e, yaşatıyor ya da tanık oluyoruz, görüyoruz. Bunların üzerinde bir parça konuşacağız. Ama esas Ankara kulislerinde şu anda bir senaryo konuşuluyor. E, Y S K'nın üzerinden oluşabilecek bir senaryo. Bunu aslında daha önceki YouTube yayınlarımızı e, takip eden arkadaşlarımız e, bilecektir. E, epey bir önce bunu, bu senaryoyu ben e, zaten sizlerle paylaşmıştım. Ama gündeme e, birileri tekrar e, getirdi. Üzerinde tekrar konuşmakta fayda var. Şimdi çok ciddi konuşuluyor. Yani ben o tarihlerde hani böyle bir olasılık olur mu? E olabilir demiş idim. Ama bugün bakıyorum ki Ankara'nın hangi köşesine, hangi odasına e, girseniz bu senaryo karşınıza çıkıyor. Millet hararetle bu senaryoyu anlatıyor. Artık e, işte gazeteciler yorumluyor, siyasetçiler yorumluyor falan. Böyle bir vaziyete geldi. Şimdi senaryo ne? Konuşulan senaryo, Yüksek Seçim Kurulu'nun Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın adaylığının e, yasal olarak mümkün olmayacağını söylemesi üzerine ya da böyle bir karar vermesi üzerine kurulu bir senaryo. Şu anda konuşulan bu. E, Söylenen de şu, işte Cumhurbaşkanı Erdoğan tabloyu görüyor, kazanma şansının çok düşük olduğunu da fark ediyor. Kendisi de kazanamayacağı seçime girmez. Bir de böyle bir durum var ortada. E bu durumda girerse kaybedecek. E fakat ben çekiliyorum diyemez. Derse onun farklı yansımaları olur, farklı sonuçları olur. E, sağlık sorunu dese o başka bir problem. Ama bu durumda en temiz şekilde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın aday olmamasını sağlayacak tek e, kurum Yüksek Seçim Kurulu. Hani üçüncü kez aday olamaz, aday olması mümkün değildir, anayasa bunu böyle söylüyor diyoruz ya. Evet, onun üzerinden bir karar alınması e, bekleniyor. Ya da bekleniyor, biraz iddialı oldu, düşünülüyor. Kulislerde bu konuşuluyor. Durum şu, Y S K toplanacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha, yani üçüncü kez aday olamayacağı yönünde bir karar verecek. İşte bu karar sonucunda da e, senaryo şöyle şekilleniyor. Cumhurbaşkanı bunun üzerinden bir mağduriyet oluşturacak. İşte vesayet diyecek, yargı diyecek e, ve bunun üzerinden bir e, algı operasyonuna başlayacak. Ve ben Cumhurbaşkanı olmak istiyordum, aday olmak istiyordum ama işte gördüğünüz gibi Y S K buna izin vermedi. İşte dış güçler, iç güçler, uzay güçler vesaire deyip besleyip bunu halka bir biçimde anlatacak. Cumhurbaşkanlığına aday olamayacak ama öbür tarafta milletvekilliğine elbette aday olabilir. Milletvekili olabilir yani. Peki bu durumda senaryonun ikinci parçası başlıyor. Bu senaryonun ilk bölümüydü. İkinci bölümünde de Recep Tayyip Erdoğan seçimlere partisinin başında genel başkan olarak işte ne bileyim herhangi bir ilden milletvekili adayı olarak girecek ve milletvekili de elbette seçilecek. Buradaki senaryonun üçüncü adımı, tamam seçime girilecek ve bu mağduriyet üzerinden oluşturulan bir havayla yapılacak bu. Amaç ne? En az iki yüz altmış iki yüz yetmiş milletvekiliyle parlamentoya girebilmek. Yani güçlü bir biçimde girmek. Hani Cumhurbaşkanlığını kaybetmiş bir A K P ama mecliste çoğunluğu değil fakat yekpare blok olarak bir muhalefeti oluşturabilecek güce sarılması. Bundan sonra dördüncü adım içeride önümüzde geçecek işte iki, iki buçuk yıllık bir süreç içinde ülkenin de şartları oldukça zor. İşte ekonomisi, dışı, içi, kıyamet gibi sorun var bildiğiniz gibi. Bu sorunları çözmek üzere gelecek olan da e, Millet İttifakı'nda o parçalı görüntü, e, öbür tarafta e, parlamentoda yekpare bir e, A K P bloğu, gerçekten muhalefet edebilen bir A K P bloğu, e, sayı da yüksek, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş milletvekili, belki iki yüz seksen, her neyse, yani olabildiğince yüksek sayıda bir milletvekiliyle başlarında Recep Tayyip Erdoğan'ın bir işte muhalefeti gerçekten iyi iş yapar. İşte bundan sonra da parlamenter rejime geçişe hiç itiraz etmeyecek A K P. Yani mevcut sistemi, şu andaki sistemi e, savunmayacak, arkasında durmayacak. Zaten çoğunluk Millet İttifakı'nda olacağı için işte referandum vesaire, her neyse anayasa değişikliği içeride, genel kurulda, ama <coughs> bir biçimde parlamenter rejime girilecek.
Ve seçimlere gidiliyor o süreçten sonra. Diğer adım, bu seçimlerde ne olacak? E, yıpranmış, e, ekonomik sorunları çözerken vatandaş eh, elbette biraz sıkıntı çekecek. Şu anda çekmiyor muyuz? Çekiyoruz. Belki aynı sıkıntıları, sıkıntıları çekeceğiz. E, ekonomiyle ilgili aldığınız tedbirler sabahtan akşama hemen oluşmuyor. Yani sonuçlarını e, pozitif anlamda hemen göremiyorsunuz. E, biraz e, vakit e, alıyor tabii ki bu. E, dolayısıyla bu vakit alırken burada vatandaşın yaşayacağı sorunların e, içeride A K P muhalefetiyle birlikte yıpranmasını sağlayacak e, Millet İttifakı'nın. İşte bu ortamda, bu havada parlamenter rejimde e, gidilirken seçimlere elbette parlamenter rejimin gereği en fazla oyu alan parti e, o hükümeti kurma görevi üstleniyor. İşte bu noktada işte <clears throat> iki buçuk yıl sonra, üç yıl sonra bir biçimde tekrar A K P'nin güçlü bir biçimde gelmesini sağlamak. Evet, senaryo işte beş altı adımla özetlenebilecek, madde madde özetlenebilecek senaryo, Ankara'da konuşulan senaryo bu değerli izleyenler. İlk adımdan son adımına kadar anlatmaya dilimin döndüğünce gayret ettim. İşte burada da kafalar tabii ki karışıyor. Yani e, bunun antitezi de var. Şimdi Y S K ve diğer tüm kuruluşlar olduğu gibi Y S K'nın da elbette saraydan bağımsız bir karar, karar vermesinin zor olduğu algısı toplumda oldukça güçlü bir şekilde yerleşmiş vaziyette. E peki vatandaş buna inanır mı? Ee, yani biraz kaba olacak, belki argo olacak ama vatandaş bunu yer mi? Yani işte Y S K kararı verdi, bunu Cumhurbaşkanı'ndan habersiz yapabilir mi? Seçimlere girmeyecek bir Cumhurbaşkanı var ortada ve Erdoğan'dan söz ediyoruz bu arada. Acaba Y S K bu kararı Erdoğan'a rağmen alabilir mi? Yani toplumun genel kanaati alamayacağı yönünde. Yani bir senaryo olduğu ya da bir oyun olduğu vatandaşlar tarafından algılanabilecek basitlikte bir e, durum ortaya çıkıyor. İşte bu noktada o mağduriyet e, tezi yürür mü? Ya da ma- mağduriyet algısı kendi istedikleri gibi, A K P'nin istediği gibi şekillenir mi vatandaşın üzerinde? Şekillenebilir diyen var, şekillenemez diyen var. Çünkü bu millet artık bu tip senaryoları yemiyor, yemez ve dolayısıyla bunun üzerinden üretilebilecek bilecek bir siyaset e, A K P için görünmüyor diyorlar. E, öbür tarafta mağduriyet her zaman için bu ülkede bir biçimde iş yapmıştır, özellikle siyasette ve ayrıca zaten şu anda yüzde otuz beşlik bir e, oyu görünüyor en azından kamuoyu yoklamalarına baktığınızda, sadece A K P için söylüyorum, Cumhur İttifakı'nın toplam oyundan söz etmiyorum. E, dolayısıyla bu yüzde otuz beş oy e, yine yerinde kalır. Üzerine mağduriyet nedeniyle işte yüzde birkaç puan daha gelir. Ama bu da nihayetinde A K P'yi güçlü olarak meclise sokar. Tez, karşı tez bunlar. Bana göre e, Sayın Erdoğan evet e, yani hani e, Y S K'ya böyle bir e, işte işaret verebilir. Bu olabilir. Çünkü bu senaryonun mantıklı bir tarafı var. Parlamenter sisteme geçildiğinde hala iktidarın, yani Millet İttifakı'nın da yıpranmışlığından faydalanarak önümüzdeki süreçte A K P'nin bir kez daha iktidara e, gelmesini sağlayabilecek tek çözüm, tek formül gibi duruyor. Çünkü insanlar nezdinde, yurttaşlar nezdinde A K P ciddi anlamda kan kaybetmiş vaziyette. İşte buradaki Millet İttifakı'nın yorgunluğu, yıpranmışlığı, A K P'nin içerideki sert muhalefeti vatandaşları tekrar toparlar mı A K P'nin etrafında? Buna inanan birçok A K P'li var. Öncelikle onu söyleyeyim. Ha, inanmayan da var. Ama inananların ağırlıkta olduğunu ifade ediyoruz. Yani şöyle bir durum var. Tamam, Cumhurbaşkanlığını verdik. Eyvallah, kabul. Ee, gitti. Kemal Kılıçdaroğlu kazandı. Bari parlamentoda en azından güçlü girelim. Hani iki yüz milletvekiliyle, iki yüz onla, yüz doksanla değil de daha güçlü bir sayıyla girelim. iki yüz sekseni, üç yüzü mümkünse yakalayabilelim. Bunun da yolu ancak ve ancak bir mağduriyet oluşturularak halledilebilir. İşte tablo bu. E, kanaatim gelecek olursak e, böyle bir şey e, olabilir. E, olma olasılığı yüzde elli yüzde elli bana göre. E, Sayın Erdoğan bunu ciddi, daha doğrusu Erdoğan değil ama e, kurmayları bunu ciddi ciddi düşünüyorlar. Ankara kulislerinde her odada aşağı yukarı konuşulan senaryo bu değerli izleyenler. Şimdi geçelim Cumhur İttifakı'nın bugünkü ittifaklarına. Evet, Cumhur İttifakı bildiğiniz gibi A K P, e, M H P ve Büyük Birlik Partisi'nden oluşuyor idi. Derken bir arayışa çıktı Cumhur İttifakı ve yanına Yeniden Refah Partisi, Erbakan, e, Necmettin Erbakan'ın oğlunun Fatih Erbakan'ın Genel Başkanlığı yürüttüğü parti e, ve Hüdapar'ı aldı. Sıkıntı her iki parti için de geçerli. A K P'de bu, bu noktada ciddi e, rahatsızlık da var. Bunu da söyleyeyim. M H P'de de var. Bunu da ifade edeyim. Ama tabii ki sesler e, yüksek çıkmıyor. Bırakın yükseği, fısıltı halinde ancak kulaktan kulağa konuşabiliyorlar. Bu işler sıkıntılı işler diyen birçok A K P'li var. Niye var? Çünkü Hüdapar'ın bir başka terör örgütü Hizbullah'la, ki çok tehlikeli terör örgütlerinden birisidir dünya üzerinde, Hizbullah'la olan bağının ya da e, ilişkisinin bir biçimde gündemde olduğu e, vaziyette olması durumunda ki e, bu zaten muhalefet tarafından e, işlenecektir. İşte bu A K P'ye hani e, özellikle Batı tarafında, Batı e, kanadında, ülkenin batı tarafında ciddi oy zafiyetine yol açabileceğini düşünen çok fazla vatandaş var. Bu arada M H P'nin de elbette, çünkü Hüdapar öyle böyle değil. Yani e, gerçekten talepleri inanılır gibi değil. Öyle böyle değil. Parti programını okumuşsunuzdur ya da okumayanlarınız varsa mutlaka okusun. Çok ciddi ulusal, ulus devletle ilgili sıkıntıları olan bir e, partiden söz ediyoruz. Talepleri yenilir yutulur gibi değil. Burada M H P niye sessiz? Devlet Bahçeli niye sessiz kaldı argümanı var. E, onun cevabı yok. Hakikaten yok. Yani hani milliyetçi bir partinin böylesi talepleri doğrudan milliyetçiliğe dönük, milliliğe dönük doğrudan e, böyle hani yerle yeksan edebilecek talepleri olan partiye nasıl izin verdi? Bu sorunun cevabı yok. Yani bir tek cevabı var. Ne pahasına olursa olsun seçim kazanmak. Şimdi bu genel bir e, kanaat elbette ya da varılan bir sonuç. Ama dediğim gibi sıkıntı M H P'de, e, M H P'de e, daha fazla, A K P'de fazla, M H P'de fazla. Ama sesini çıkartan yok. Temel amaç dediğim gibi esas e, ulaşılacak konuş, sonuç hani amaca giden, giden her yol mübahtır mantığından hareketle M H P'nin sessiz kaldığını görüyoruz. En azından şu süreçte sesi çıkmadı. Bilmiyoruz. Hani Devlet Bahçeli biraz sonra Twitter'dan bir şey yazar mı? Ya da nasıl söyleyelim grup toplantısına çıkar bir şeyler anlatır mı? Bir defans, bir itirazı yüksek sesle söyler mi? Bilmiyoruz bunu. Şu anda da bir şey söylemek zor ama şu geçen süreç içinde herhangi bir itiraz gelmedi. Gelelim yeniden Refah'a. Bildiğiniz gibi Necmettin Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan Genel Başkanlığı yürüttüğü bir parti. Şimdi e, yeniden Refah'ın e, bir tek sıkıntısı var. İşte kadına şiddet yasasının acilen e, imha edilmesi yolunda böyle bir talep var. E, bunu A K P'nin de kabul ettiği söyleniyor. Yani A K P hatta söyleniyor değil. A K P'den de herhangi bir olumsuzluk yok e, karşılığı geliyor. Öbür tarafta zaten Yeniden Refah Partisi biz taleplerimizi ilettik, onlar da kabul etti diyor. E, kadınlar bura, bu arada e, inanılmaz bir e, öfke içindeler. Yani bu öfke hani Millet İttifakı'na gönül verenlerden bahsetmiyorum. Cumhur İttifakı'na gönül verenler, oyunu oraya verecek olan kadınların da ciddi anlamda itirazları var. Yani sonuç itibariyle Hani üç beş oy almak için hani evdeki işte evdeki e, dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmak misali böyle bir kaygı şu anda Cumhur İttifakı'nın içine yerleşmiş durumda. Bu konuyu daha çok konuşacağız önümüzdeki süreçte. Şimdilik bırakalım, geçelim Muharrem İnce'ye. Muharrem İnce de bildiğiniz gibi e, önce partisinde bir e, seçime girdi. İşte Cumhurbaşkanı adayı olmak isteyenler e, ön seçim gibi düşünün bunu. E, partinin tüm üyelerinin katılımıyla gerçekleşen bir seçim. Muharrem İnce o sandıktan e, partinin adayı olarak çıktı ve adaylığını da ilan etti. Şimdi burada e, sıkıntı şu. Elbette yüz bin imza gerekiyor Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adayı olabilmesi için. Yani yüz bin imzayı toplayacaksınız ya da mecliste e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubunuz olacak. E, grubu yok. Dolayısıyla yüz bin imzaya ihtiyacı var. İşte bu yüz bin imzayı toplayıp toplayamayacağı konusunda bir e, soru işareti var. Bana göre soru işareti falan yok. E, sevgili A K P'li e, kardeşlerimiz, teşkilatlar Sayın İnce'nin e, yüz bin imzayı bulmasına e, ellerinden geldiğince kolaylaştıracaklardır. Yani bu iki iki daha dört. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmiyoruz. Böyle geniş geniş böyle hani siyasi deha içeren analizler falan da yapmıyoruz. Görünen köy kılavuz istemez diyorum sadece. Şimdi bu <coughs> affedersiniz. Şimdi bu Muharrem İnce'nin içine siner mi? E benim tanıdığım Muharrem İnce'nin içine sinmez. Ama işin de realitesi A K P'nin oylarıyla ya da verdiği imzalarla Cumhurbaşkanlığına yarışına katılacak bir isim gibi duruyor karşımızda. Fakat şimdi şöyle bir durum var. Muharrem İnce bu yarışı sonuna kadar sürdürür mü? Bunu da anlamak için dönüyoruz Muharrem İnce'nin o gün yaptığı konuşmaya bakıyoruz. Diyor ki Muharrem İnce, işte ben bu yarışa başladım. İşte bir önceki yarıştan bahsediyordu. Ee, işte yüzde on dokuz mu on sekizle başladım. Geldiğim yer burasıydı. yüzde otuz altı oy aldım diyor. Şimdi diyor yüzde yirmi sekizle başlıyorum. Yüzde yüzde yirmi sekizle başlıyorum. yüzde otuz sekizle birinci turu bitiriyorum. Biter. İkinci turda da yüzde altmış beşte bu seçimi alırım diyor. Muharrem İnce'nin hesabı da bu. Yani Muharrem İnce'nin hesabı seçimleri ikinci tura bırakmak. Şimdi ikinci tura bırakılan seçim alınır mı alınmaz mı? Bunun tartışması ayrı. Ama diyelim ikinci, birinci turda Muharrem İnce Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında kaldı. E birinci, kime verecek ikinci turda? Kemal Kılıçdaroğlu'na. Ya arkadaş ne gereği var ki ikinci turda vereceğiniz oyu e birinci turda verin. Hiç kimse uğraşmasın. Bu iş birinci turda bitsin. Bu kadar basit.
İşte Muharrem İnce'nin burada söylediği şu söz çok e, önemli. Diyor ki duruma bakacağız diyor. İki gün kala ben diyor gereğini yaparım diyor. Birinci tur devam ederken, yani ilk, ilk tur seçimine girilirken ben duruma bakarım. İki, iki, iki gün kala gereğini yaparım diyor. Gereğini yaparımdan kastı şu, anket sonuçlarına bakacak. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasındaysa anket sonuçlarına göre yarıştan çekilecek. Ve aynı şeyi de karşı tarafa soruyor elbette ki. Peki karşı taraf bu gereğini yapacak mı diyor. Şimdi gereği yapılır yapılmaz başka bir şey ama bu enerji kaybına yol açacak. Bu gereksiz bir e, sıkıntı yaratacak. Şu anda Muharrem İnce'nin inanılmaz destekçisi var. Hakikaten inanılmaz destekçisi ama bu desteğin elbette kendi işte Cumhuriyetçi, Atatürkçü kanattan elbette destekçisi var. Değerli. Nihayetinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir yetiştirdiği kıymetli bir e, e, evladı, siyasetçisi. Yani bu ülkeye birçok hizmeti dokunabilecek bir insan ama öbür tarafta kazanabilecek bir de aday var ortada. İşte bu noktada e, A K P'li e, arkadaşların sevinçlerini sosyal medyadan takip ediyorsanız e, görmüşsünüzdür mutlaka. Şöyle bir akım başlattılar. Solcu olsaydım Muharrem İnce'ye oy verirdim. Yani Muharrem İnce sevgisi bir anda A K P'liler arasında tavan yapmış durumda. Orada kıymeti, değeri inanılmaz yükseldi. Yani gerçekten e, zaten hani kıymeti, e, değeri yüksek olan bir e, politikacı nihayetinde işte bu kıymet ve değer A K P'liler e, açısından çok daha fazla önemli. Tabii bir de Sinan Oğan faktörü var. O ne olacak, nasıl gidecek bu işler onu henüz bilmiyoruz. Ama ez cümle şunu söyleyeyim. Asla ve asla bu seçim ikinci tura bırakılmamalı. İkinci turda vereceğiniz adaya birinci turda oyunuzu verin. Bu iş ilk turda bitsin. Ve eğer böyle davranılırsa, bu yöntem, yöntem e, izlenirse inanılmaz bir başarı çıkacak ortaya. Fark gerçekten hepinizin düşündüğünden, tahmin ettiğinden daha yüksek olacak. Yeter ki bu birliktelik, bu sinerji e, verilebilsin. Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında bu destek yürüyebilsin. İşte bu noktada bu iş birinci turda çok ciddi bir oy farkıyla sonuçlanır değerli izleyenler. Yani geri kalan AFAD Kızılay üzerinde çok da fazla konuşacak pek bir şey yok. Ama size sadece bir tek şey okuyacağım. Bakın yani hakikaten kanım donduğu için sosyal medya hesabımdan da paylaştım. Şimdi Bakın, Genel Sekreter Yardımcısı Kızılay'da Genel Sekreter Yardımcısı Murat elli altı aynen şöyle söylüyor. Temel, Temel Karamollaoğlu'nun Kızılay'la ilgili bir açıklaması olmuştu. Bunun üzerine bu biraz önce adını söylediğim şahıs şunu söylüyor. Temel Karamollaoğlu epeyce yaşlı. Bir gün kan ihtiyacı olursa olgun davranır, kendisini geri çevirmeyiz diyor. Yani Temel Karamollaoğlu'nun kan ihtiyacı bu beyefendinin, bu zatı muhteremin tümüyle insafına kalmış. Kan onun ya, babasının elinden getirdi ya. Tümüyle onun ihtiyacına kalmış. İnsafına kalmış. Eğer olgun davranmazsa, olgu, o gün bir hamlık tutarsa, gerçi bu cümlenin hiçbir tarafında olgunluk yok, ham vaziyette bir cümle de neyse, o gün ham halindeyse eğer bu arkadaş Temel Karamollaoğlu'na kan vermeyecek. Aynen bunu söylüyor. O zaman soru şu, aranızda, Kızılay yönetiminin arasında olgun davranmadığı için kan vermediği Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı var mı yok mu? Hani madem e, kan verme e, ihtiyacı olana kan verme kıstası olgunluk, o olgunluk oldu ya, yani sabah kalktınız başınız ağrıyor. Ya da işte e, kafanızı gittiniz kapıya çarptınız, inanılmaz canınız acıyor. Ayağınızı vurdunuz, işte çok ciddi sıkıntınız var. Yani olgun havasında değilsiniz. İnanılmaz da ham vaziyettesiniz üstelik. Canınız sıkkın, kafanız atmış vaziyette. Maaşınızı yetiştirememişsiniz. Ne bileyim ev sahibi işte kiranızda zam e, yapmıştır. Olmuş, bir şeyler olmuştur. Şimdi burada bu vatandaş böyle, yani yok mu hayatımızda böyle günler? Elbette var. Yani orada o durumda arkadaş olgun olmayabilir. Olgun olmazsa eğer vatandaş o kanı alamıyor Kızılay'dan. Aynen böyle söylüyor. Aynen böyle söylüyor. Kaçıranlar için bir kez daha okuyorum. Temel Karamollaoğlu epeyce yaşlı. Bir gün kan ihtiyacı olursa olgun davranır, kendisini geri çevirmeyiz. Allah razı olsun. Sağ olun. Babasının kanı, kendi kanı sanki. İşte Kızılay bu, bu noktada, yani Kızılay'ın sefaleti bu noktada. İşte AFAD'ı falan hep konuşuyoruz ya, Kızılay'ı da günlerdir konuşuyoruz. Çadır sattılar, onu sattılar, bunu sattılar. Yani deprem bölgesinde inanılmaz işler oldu. Ama bir genel sekreter ise, genel sekreter yardımcısı ise aha bunu söylüyor. Eğer hastalanırsanız, kan ihtiyacınız olursa dua edin Kızılay'ın olgun gününe denk gelin. Eğer Kızılay'da herhangi birisi olgun gününde değilse hapı yuttunuz, o kanı alamıyorsunuz, öldünüz. Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin. Bunu söylüyor. Abartmıyorum. Bu cümle bu. Ve bunu kuran Kızılay'ın yöneticisi. Yazıklar olsun. Hakikaten yazıklar olsun. O kurumu bu hale getirenlere de yazık, yazıklar olsun.
Biz bunu söylüyoruz. Evet, söylemeye devam edeceğiz. Hani istifa et, istifa et. İstifa falan eden yok zaten. Bir de gayet hani son derece laf ebeliği de var ortada. Başkan için söylüyorum bunu. Laf ebeliği de var ortada. İstifa falan etmeyecek. Öyle anlaşılıyor. Bir de yaranabilmek için biat ettiklerine böyle üst seviyeden de konuşuyor falan. Geldiğimiz yer aha da burası değerli izleyenler. Kan almak istiyorsanız dua edin, yatın, kalkın. Kızılay'ın olgun dönemine gelin ya da olgun gününe, olgun e, saatine denk düşün. Hani eşek saati, eşref saati vardır ya insanların. Hani öyle bir muhabbet var ortada. Evet, bu akşam da bu kadar değerli izleyenler. Yarın yine bir sıkıntı olmazsa tekrar burada olacağız ve gündemi sizler için değerlendirmeye, yorumlamaya devam edeceğiz. Kapatmadan şunu söyleyeyim. Bir YouTube kanalımıza lütfen abone olun. Olun, hesabımız güçlensin. Başka bir şey istemiyorum. Size maliyeti de yok. En fazla hayatınızdan on beş yirmi saniye harcayacaksınız. Daha fazla değil. Esen kalın.